Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hapishaneden kaçış oynayacağız. Normalde ben Brawl Stars videoları çekiyordum. Ama baktım hem canım sıkılıyor hem de fazla izlenmiyordu. O yüzden başka oyunlar oynamaya karar verdim ve öldük. Aç şu kapıyı. Arkadaşlar bakın altı aboneyiz. on abone yapalım şunu. En azından bir iki çift rakamlı sayılara bir giriş yapalım. Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız söyleyin. Mesela sadece Roblox değil. Yani Happy Wheels olur falan. Ben şu anda öldüm. Hmm. Ya da Roblox'tan oyunlar olur. Anlatabiliyor muyum yani? Ölmeyelim artık. Ya sonda öldüm, şaka gibi. Eğer baktım video beğeniliyor, yani böyle şey like falan almış altı yedi tane. Yeter artık. Bu sefer de ölürsem herkes abonelikten çıksın. Bütün videolarımı sileceğim, tamam mı? Eğer ölürsem ama. Hadi. Hadi. Hadi lan. Lan. İşte bu, ölmedim. O yüzden abone oluyorsunuz ve like atıyorsunuz. Aç şu kapıyı. Kapıyı diyorum işte. Bu daha hızlı kapanıyor galiba. Kapan. Koş koş. Lan değim bir şey olmadı ki. De ona mı değdim be ya? Of. Neyse hadi. Konuşma. Konuşma. Sinir oldum ya. Zaten biliyoruz, tamam. Niye söyledik ya? Bak bir anda çıkıyor. Aha öldük sandım lan. Koş koş koş. Ey Roblox. Ya adam da öldü geri kule. Bakın şimdi geçiyorum bakın. Sizin için. Üstünde kaldık mı? Geçemedik. Bak bu adamla benimle kadınmış lan. Son anda kurtuldum, yemin ediyorum var ya. Hadi kapan. Kapan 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 kapan. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Heh, tamam bu sefer ben de yaptım. Çıkıyoruz merdivenleri.
Çıkalım, çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Hala çıkıyoruz. Hala çıkıyoruz. Yeter artık. Evet, ne diyor? Hiç gerek yok. Arkadaşlar boşuna gidip mal gibi burada ölmeyin derken öldüm. <laughs> Burada ölmeyin. Bakın anahtar şurada. Burada gidip de orada benim gibi mal bir yere ölmeyin. Geçebilmeyiz. Al şu kapıyı. Adam ol. Evet, checkpoint. Ben burada biraz zorlanıyorum. O kadar yani, başka yer yok. Uhu. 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 Ama zorlanıyorum dediğim yeri tekte geçmem. Yani. Bakın buradan da böyle boş yere atlamayın yere. Buraya geliyorsunuz, tamam mı? Bak şurada küçük en altta beton gibi bir yer var. Oraya gelip gelip atlıyorsunuz. O sizi böyle durduruyor, tamam mı? Sonra gelip buradan böyle atlıyorsunuz. Ne diyor? Burayı bilmiyorum. Buraya kadar gelmedim. İngilizcem biraz iyi. Ee, yere basmayacakmışız. Aynen, yere basmayacakmışız. Bu yere mi? Basıyorum artık. Basayım mı? Vazgeçtim, basmayacağım. Bastım. Yani hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Öldü. <laughs> Oyun kastı ya. Niye böyle olduysa anlamadım. Neyse, yere giremeyecek bir şey işte. Anlamış olduk. Sadece bir denemeydi yani, bilerek öldüm. Kimse söylemiyor. Arkadaşlar size bir espri yapacağım. Ama videodan çıkmayın. Söylüyorum, hazır mısınız? Bir adamın evi yanmış ama odası düz. Affedin beni ne olur. Elimde olan bir şey değil. Elimde olsa hadi tamam diyeceğim de. Elimde olan bir şey. Hayır. Öldüm. Adamın kafa kafa nerede? Dur ya, bir kere de böyle oynayalım. Ne olacak acaba? Evet, oynuyoruz. Ben hiç böyle oynamıyorum. Böyle çok değişik geliyor. Atlamaya korkuyorum ki. İyi açılmadı. O kırmızı yere basınca top açılıyor. Top açılınca ve böyle oluyor. Anlatabiliyor muyum? Benim kıyafetlerimi neden vermiyorsunuz? Ben niye hapishane kıyafeti? Hapishane kıyafeti değil bu. Taş devrinden kaldın sen. Neyse. Şuraya da geçelim ben. Ben niye hep yanıyorum burada?
Engin Altan düz yat. Şaka yaptım. Hadi son, tamam geçtik. Yani checkpoint yok. Checkpoint nerede? Buradan mı geçeceğim? Oğlum ölürüm lan. Ölmedim. Aha ölmedim. Oğlum buralar ne? Ne diyor? Bak. Diyor ki o sarı şeyler bizi uzattırıyormuş. Diyor, öyle diyor ve öyleymiş işte. Bir anda ne yaptın abicim sen ya? Uhu, lan ölme lan lan ölme ya ölme ya. Şş, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oğlum bu gidiyor. Ben burayı geçemem ki, hayatta hayatta geçemem yani ben. Hayatta geçemem ben burayı. Bu sabaha kadar sürer burada, böyle sabaha kadar. Ben dedim size. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ha bu arada bayramınız kutlu olsun. Bugün bayram. Öh, lan lan ya geç atlıyoruz. Tam sonunda atlamalıyız. Bak çözdüm, tamam bu sefer çözdüm. Engin Altan düzeliyor. Ya bak yamuk gidiyor. Neden yamuk gidiyorsun? Dur artık beni de oyalama hadi. Video çekiyorum şurada. Nereye kayıp gidiyor? Oğlum kendi takıldı, kendisi zıplıyor arkadaşlar. Yemin ederim ben bir şey yapmıyorum. Durun. Heh tamam durdu. Gerizekalı oyun. Senin yüzünden videom da mahvolacak. Ya yeter ya yeter yeter. He, Engin Altan yüzünden. Vurdum. Ne vurdum? Vurdum. Aa. Lan niye durdu? Ben durdurmadım ki. Bir de çok var ya. Az olsa bir şey diyemeyeceğim de ya. Çok var. Hadi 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 yapabiliriz, hadi hadi. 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 Ya, video iki saat sürecek. Olmak hep senin yüzünden. Gece kalı. Gece kole. Engin Altan düz yatan. Ya ben bir şey yapmıyorum. Vallahi ben bir şey yapmıyorum. Kendisi havada duruyor ya. Nereye gidiyor? Geri geri gideceğim ben. Ho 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 lan. Pardon pardon. Arkadaşlar bu sefer de yapamazsam hiçbir şey yapamam. Çünkü yemedi. Çünkü yapamıyorum. Hadi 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 haydi bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Olmuyor. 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 Olmuyor.
Oğlum video, video konuşamıyorum. Video burada mı bitecek? Ben bu sona gelmek istiyordum ama. Buradan ilerisi yok. İki tane geçebiliyorum anca. Ben noob. Ben daha yeni başladım oyuna. Kes lan ses. Faya. Maça. <laughs> Hayır. Of. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Yani poh mu var orada? Yani konu. Hadi. Hadi. Hadi bak zıplıyor kendi kendine mal gibi ya. Sinirlendim ya. Çağırttırmayın bana Johnny Sins. <laughs> Ya ağlayacağım. Oğlum. Bende mi bir sorun var, oyunda mı bir sorun var? beş dakikadan beri bu bölümü geçmeye çalışıyorum. Adamlar tekte geçiyor, ben. Hadi bak zıplamıyor, benim suçum. Suç bizim. Durun lan, orada duracağım. Hareket etmeyeceğim, ne olacak acaba merak ettim. Bu Allah belanı. Engin Altan Düzyatan. Dur burada. Lan. Oğlum ben durdum, ben bir şey mi yaptım? <laughs> Son denemem yeter artık. Video burada bitsin. Yapacak bir şey yok yani. Dur. Ver şuraya. Az bir şey ya. Al, lan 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 lan. Şaka yaptım, son denemem değil. Buraya geçeceğim. Video yirmi dakikada olsa geçeceğim burayı. Haydi euzubillahimineşşeytanirracim. Besmele çekince hiç olmuyor. Engin Atan Düzyatan, Engin Atan Düzyatan. Ya hadi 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 hadi. Gidiyoruz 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 hadi. Aha geçtim lan. Lan. Ya abi ilk defa geçmiştim burayı ya. Dur dur, ben buraya kadar geldiysem ben yaparım buraya. <clears throat> Korona değil merak etme. Yürü. Gerizekalı. Hadi buradan da geçtik. Buradan da geçtik. Buradan da geçemedik. <coughs> Aa şimdi burası kaldı. Hadi. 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 Aha aha aha. Lan hadi lan. Oh. Hadi. Hadi. Ya abi burada da yanmazsın ya. Burada da yanmazsın ya. Abi şaka gibi ya. Neyse bayağı ilerledik. Dur geçebilir belki burayı.
Hadi. <laughs> Yine başa döndük. <coughs> Ah, koronayım ben. Şaka yaptığımdan değilim. Gidersiniz ambulans falan ararsın. Ben yeni atan düz atan. Hadi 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 koçum. Hadi. Yeter ya. Ya bu ne ya? Bakayım böyle oyuna ya. Hop hadi. Hadi oğlum video on beş dakika olacak ya. Ya kendi kendine zıplıyor. Neyse arkadaşlar bu harbi son denemem. Eğer yapamazsam bir like'ınızı alırım bak. iki saatten beri bu bölüm için uğraşıyorum. Sinirim bozuldu. Bayram bayram. Burada da bir kere daha deneyim ne olur bir kere. Bu son vallahi bu son bak yemin ederim. Hadi hadi dur. Besmele getirdim. <coughs> Oğlum boğazıma bir şey gitti lan. Ay, getirdim tamam. Neyse arkadaşlar. <laughs> Videomuzun burada sonuna geldik. Ya, yapamıyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, yine bayramımız kutlu olsun. Ya, yapamıyoruz. Hepinize bay bay ya da görüşürüz. Ha bir de şey, yorumlara yazın. İstediğiniz oyun var mı? İşte öyle, dur bu son denemem. Neyse hadi hepinize görüşürüz, bay bay, kendinize iyi bakın.